Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Bay Küfürbaz dört. Ee, bugün sizlere e, bir konuda yani size teşekkür etmek istiyorum. Ee, arkadaşlar e, üzgünüm yani ben şeylerde, sövüşlerde falan yokum. Çok üzgünüm. Ee, bu arada kapak fotoğrafımızı, fotoğrafımızı yaptık. Ee, bu resmi belki değiştiririm, belki değiştirmem, bilmiyorum. Ee, arkadaşlar bakın. Ee, şimdi e, ben size ne konuda teşekkür edeceğim. Arkadaşlar bakın, üç abone son üç aboneden sonra yirmi abone oluyoruz. Yani üç kişi abone olursa çok iyi olur. Ee, yani size çok minnettar olurum arkadaşlar. Ee, ikincisi izlen yani bütün videoların toplamda izlenmesi üç yüz üç olmuş. Ee, bunun için size çok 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 teşekkür ederim. Yani izleniyoruz toplamda. Ee, şimdi arkadaşlar bakın. Ee, bizim on tane videomuz olmuştur herhalde. Sayalım. iki. Bir dakika. bir, iki, üç, dört. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane videomuz olmuş. Ee, ve siz bu videoların hepsini izliyorsunuz. Size yani çok teşekkür ederim. İsterseniz burada yani yalan falan söylüyor, söylüyor falan demeyin. İsterseniz gelin açın, açalım yani beraber. Bakın arkadaşlar, performansımız ha üç yüz yirmi beş olmuş. Evet, doğru doğru. E, yorumlarımız yirmi bir, beğenenler on dokuz, beğenmeyenler sekiz olmuş. E, arkadaşlar size yani çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, yani ne desem çok azdır. Ama arkadaşlar bakın, e, ben sizi bunun için teşekkür etmek istiyorum. E, ikinci bir şeyim de, bir şey de arkadaşlar. E, biz canlı yayını yapamayacağız galiba arkadaşlar. E, yani ben biz zaten videoların hepsini ben de kendime çekiyoruz. Yani görüyorsunuzdur. Ee, böyle yani arkadaşlar, ya yaparız Google Hosting'dan ya da Twitch'ten yaparız, bilmiyorum, ikisinden biri arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, unutmayın ki her daim Bay Küfürbaz dört.